Merhaba arkadaşlar. Bugün cemaatlerin, cemaatleşmenin, kalabalıklar içerisinde yer almanın psikolojisi ve sosyolojisi üzerine bazı örnekler üzerinden e, düşüncelerimi aktarmak istiyorum. İki tane YouTube figürü üzerinden, YouTuber da olarak adlandırabiliriz. E, üzerinden bu örneklendirmeyi yapmaya çalışacağım. Tabii ki daha fazla farklı e, kişiler üzerinden de benzer şeyler yapılabilir ve buradan elde ettiğimiz e, bilgiyi tüm cemaatler üzerinde de belki e, projeksiyon yapmak mümkün. Evet, e, YouTube'da oldukça fazla takipçisi olan iki figür, iki kişinin üzerinden e, bir cemaat bağlılığı, cemaatin kalabalığın, cemaatin gücünden faydalanarak kendini ifade etmenin arka planında neler var onları aktarmaya çalışacağım. Bu iki figürden birisi e, Kerem Önder, e, Osmanlı e, e, düşüncesinin veya e, imparatorluğunun e, takipçisi ve bunun aktarıcısı olan geleneksel dini e, savunan e, bir Sünni e, din adamı olarak kabul edebiliriz Kerem Önder'i. Tabii ki e, uydurma hikayelerle, masallarla e, dolu, uydurulmuş bir dini İslam diye aktarıyor. Tabii ki hak olarak kabul etmiyoruz onu. E, diğer figür de Diamond Tema isimli bir arkadaş. E, bu da tırnak içinde dinsiz olarak kabul edebiliriz. Bir din olmadığını açıklıyor. E, ve bu da başka bir cemaat içerisinde ben de sizdenim mesajı vererek hayatını sürdürmek istiyor. Şimdi bu iki figürü seçmemin nedeni aslında şu, ikisi de tabii ki düşünce olarak tamamen farklı ama etnik köken olarak aynı. İkisi Arnavut olduğunu e, videolarında defalarca ifade etmişler. Yani Arnavut olarak Türkiye'de yaşıyorlar, göç etmişler. İşte bu e, göçmenlik olayı farklı bir coğrafyada farklı biri olarak e, yaşama zorunda kalma e, orada bazı güçlükleri de beraberinde getirir. Çünkü sen yabancısın. Yaptığın her şey oranın asli, tırnak içerisinde asli etnik grupları tarafından her zaman yanlış anlaşılmaya, farklı anlaşılmaya e, müsaittir. O yüzden başına kötü şeyler gelebilir. E ne yapacaksın? Bir cemaat içerisinde, bir grup içerisinde, bir gücün e, arkana alarak burada hayatını sürdürebilirsin. Bu iki arkadaşın da ve diğer tüm cemaatlerin aslında yapmak, yapmaya çalıştıkları, yaptıkları şey bundan ibarettir. İki tane Arnavut arkadaş. Birisi din olmadığını iddia ediyor, diğeri de ehlisünnet olduğunu söylüyor. Şimdi Kerem Önder ehlisünnet olduğunu söyleyen arkadaş, Videolarına bakıyoruz. Bir Türk bayrağını asmış arkasına. Yani buradan mesaj nedir? Bir sürü video var. Türkler de burada videolar yapıyorlar e, Türkiye'de. Çok azında vardır bu. Yani özellikle onu gösterme ihtiyacı duyması, e ben de sizdenim, benden size zarar gelmez, benden tarafa güvendesiniz mesajını, işte o bilinç dışında o psikolojiyi yaşadıklarını gösteriyor. Hemen e, Türk bayrağının yanında e, Osmanlı tuğrası var. İşte ha, Osmanlı'nın, tabi Arnavutluk eskiden Osmanlı toprağıydı, biz oradan geliyoruz, işte bağımız da budur diyerek hem kendini güvene alıyor, oradan gelecek zararı e, önlemeye çalışıyor, hem de benden de size zarar gelmez mesajını veriyor. E, diğer figür olan Diamond Tema'ya geçtiğimiz zaman, o da e, Türkiye'deki önemli diğer cemaati, yani Kemalist, Atatürkçü cemaate yakın duruyor. Çünkü dini yok. Biliyorsunuz Kemalistlerle cemaatler, İslamcılar her zaman çatışma halindedirler. İkisi büyük bir e, grubu oluşturuyor Türkiye'de. Kerem Önder onu seçmiş. Diamond Tema'da işte kitaplığında Atatürk'le ilgili e, kitapları ön plana e, çıkarıyor, gösteriyor kamerada. Ve yine onda da bir Türk bayrağı, yanında da Atatürk portresi yer alıyor. İşte bu bilinç dışı olarak aslında bir yaşadıkları psikolojinin, çünkü başlarına kötü bir şey gelme ihtimali var. Burada yaşayabilmek için ben sizdenim, sizde, size asla zararım dokunmaz. Çünkü dünya gerçekten tekinsiz, güvensiz bir coğrafyadır. Hele böyle başka bir ülkede yaşamak zorundaysan orada da tabii ki başına daha kötü şeyler gelebilir. Bunun örnekleri çünkü çok fazla biliyorsunuz. bin dokuz yüz elli beş yılında altı yedi Eylül olayları gerçekleşti Türkiye'de. Bir sürü insan öldü. Azınlık dediğimiz evleri yağmalandı, yaralandılar, öldürüldüler, mallarına el kondu, insanlar evlerine saldırdı. bin dokuz yüz elli beş çok eski değil. Ve hepsi Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldılar. Şimdi o psikoloji, o korku herkeste vardır. O, o nedenle bu mesajı vermek zorundadırlar. Kendi düşüncelerine uygun bir grubu, güçlü bir gruba sığınmak durumundadırlar. Şimdi diğer cemaatler de benzer durumdadırlar. Tabi burada şunu da belirtmek lazım. Bu ikisi Arnavut olduğu için ve farklı görüşte oldukları için özellikle bunu dile getirdim. Yoksa herhangi bir etnik gruba karşı bir şeyimiz yok. Düşmanlığımız, nefretimiz, öfkemiz yok. Yani böyle saçmalık zaten aklımızın ucundan geçmez. Dini olarak da Allah katında herhangi bir ırk, etnik grubun birbirinden farkı yok. Yani hepsini Allah yaratmıştır. İnsan hakları açısından baktığın zaman da yok. Yani öyle bir sorunumuz yok. Ee, ama geçen de mesela e, Türkiye şimdi e, doğal gaz arıyor haklı olarak. Akdeniz'de Yunanistan ve onun çevresinde e, birçok e, ülkede Yunanistan'a destek oluyorlar ve Türkiye'ye karşı bir cephe oluşturmuşlar.
Onların içinde Arnavutluk da var. Şimdi bu onları da rahatsız eder. Yani o kendi esas ülkelerinin de Yunanistan'ın yanında olması onları rahatsız edecektir. Çünkü biraz önce söylediğim altı yedi Eylül olayları da benzer bir şekilde bir gazete haberiyle ülkedeki insanları ayaklanmaya, azınlıklara, Rumlara, Ermenilere karşı ayaklanmaya çağırmıştı. Onun da sonradan aslı olmadığı da ortaya çıktı. Evet, şimdi diğer dini cemaatlere de bakalım. Benzer durumlarla karşılaşırız. Yani e, insan e, bilinç dışında aslında bu dünyanın tekinsiz, güvensiz bir ülke, e, gezegen olduğunu bilir. Ve burada çok büyük zorluklar vardır. Cennetten kovulmuştur. Bu bilinç altında yatar. Ve bu dünyada yaşamını sürdürebilmesi için güçlü olmak zorundadır. Bu da en kolay neyle sağlanır? Bir cemaate hemen girersin ve o cemaatin gücünü kullanırsın. Cemaatin gücü de eğer dini bir cemaatse neye dayanır? Yaratıcıya dayanır. Ya işte yaratıcı bizim arkamızda, bizi destekliyor, biz onun e, dinini tebliğ ediyoruz falan filan diyerek de e, oradaki en büyük güç tabii ki yaratıcı olduğuna göre o gücü de arkasına almış olur. Yani hem bu dünyada bu cemaatin kalabalıklığından bir başı sıkışsa hemen yardım edecek birileri vardır. Bundan yararlanan hem öte dünyada en büyük güç kimdir? Yaratıcı. Ondan faydalanacaktır. Bu psikolojiyle hareket ederler. O nedenle insan bunun farkında olabilir, olmayabilir. Ama bunun şöyle bir dezavantajı vardır. Evet, cemaatler, kalabalıklar bir güç verir sana. Ama en küçük e, bir çatışmada senin öteki olduğunu da yüzüne vururlar. İşte hep bu psikolojiyle yaşar azınlık veya öteki denilen gruplar. Ve cemaate girmenin bir bedeli daha vardır. O da özgürlüklerin kaybıdır. Özgürlüğünü bırakmak zorundasın. Güvenlik kazancı karşılığında verdiğin şey özgürlüğündür. Özgürlüğünü bırakmazsan, o cemaate tam teslim olmazsan e, amacına da asla ulaşamazsın. Çünkü özgürlük adına feda edilen güvenlik esas da diğerlerinin güvenliğidir. Ve güvenlik adına feda edilen özgürlük de diğerlerinin özgürlüğüdür. Dünyanın her tarafında bunların örnekleri var. Bir örnek de Fransa'dan verebiliriz mesela. Cezayirlileri biliyorsunuz tarihsel olarak çok yakındırlar. Cezayir bir Fransız toprağı olarak uzun yıllar kabul edilmiştir. Bir eyaleti olarak yer almıştır ve bir sürü Cezayirli de Fransa'da yaşamaktadır.
Ama bir gün Fransa özgürlük mücadelesine başlayınca Cezayir, Fransa'daki Cezayirleri üzerine nasıl bir katliam yaptıklarını, Sen Nehri'ne cesetlerin nasıl yüzdüğünü günlerce, haftalarca anlatılır. Tüm toplumlar büyük günahlar işlemişlerdir. Kimse masum değildir. Evet, cemaatleri bir de bu gözle, bu psikolojiyle değerlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum. Yeniden görüşmek üzere.